Rabbim bize çok nimet verdi Necip Bey. Ve atâkum min kulli mâ seeltümü. İstediğiniz her şeyi verdim. Bak mal verdi, evlat verdi. Her nefes alıp verişte bize iki defa can veriyor.
Ya.
Saniyeler, dakikalar, gün, hafta, ay, yıl, sene, ömür.
Yıl.
Ya denize gittik, yorulduk, Allah muhafaza. Boğulmak üzereyken bir kardeşimiz, bir arkadaşımız bizi kurtarıp kıyıya çıkarsa, hayatımız boyu o insana minnet duyar mıyız? O insanı üzmeyiz.
Tabii.
E bir defa bizi ölümün kıyısından olan, alan kardeşimize olan bu minnetimizi, bu teşekkürümüzü e her nefes alıp verişte bize iki defa can veren, kainattaki, dikkat buyurun, her şeyi ama her şeyi insanoğlunun hizmetine veren Allah Celle Celaluhu'yu efendim iman etmesi, asla inkar etmemesi gerekiyor. Aksi takdirde bakınız Necip Bey çok önemli. Allah bizi imandan ayırmasın. İman varsa cennet var. İman yoksa Allah muhafaza dünyada yapılan işlerin Allah katında değeri yok.